İstanbul'dan T R T Dünya Gündemi'nden merhaba. Bugün Uluslararası Nelson Mandela Günü. Güney Afrika'nın efsanevi lideri Nelson Mandela'nın doğum günü olan on sekiz Temmuz iki bin dokuz yılından bu yana bu isimle anılıyor. Günün kahramanı ise maalesef iki aydır tekrarlanan akciğer enfeksiyonu nedeniyle Pretoria'daki hastanede tedavi görüyor. doksan beşinci yaşına bu yıl hastanede giren Mandela'yı daha yakından tanıyacağız bugün. Mandela'nın barış ve özgürlük kültürüne yaptığı katkılara, Güney Afrika'nın ırkçı apartheid rejimiyle mücadelesine bakacağız. Mandela'nın sağlık durumuyla ilgili son gelişmelere yer vereceğiz. Ben Buket Güler, T R T Dünya Gündemi başlıyor. Ama öncesinde her sabah olduğu gibi günün önemli gelişmelerinin detaylarını T R T Türk temsilcilerinden öğreneceğiz ve bugünkü ilk durağımız da Suriye olacak. Telefon hattımızda T R T Türk temsilcisi Musa Özürlü var. Musa, dünden bugüne yansıyan önemli bir haber aslında. E, Resulayn'da P Y D ile El Nusra cephesi arasında çatışma çıktı. Hem o çatışmayı bize bir anlatmanı isteyelim hem de dünden bugüne e, neler yansımış oldu onu da dinleyelim senden.
Buket, bu çatışma tabii ilk çatışma değil, hatırlayalım. Yani bizi etkileyen aynı zamanda çatışmalar meydana geliyordu Türkiye-Suriye sınırında ve bunların en önemlilerinden bir tanesi de Rasül Ayn'da meydana gelmişti. İşte burası devletin aslında tam olarak kontrolü kaybettiği bir yer. Dolayısıyla buradaki gruplar kendi aralarında lokal e, iktidarı ele geçirebilmek için e, zaman zaman böyle karşı karşıya geliyorlar. Bunun arkasında tabii sadece siyasi e, gücü elde etmek e, gibi bir durum yok. Aynı zamanda ekonomik olarak da e, o bölgede bulunan ne kadar e, ekonomik alan varsa e, bu gruplar buralara geldikleri zaman e, orayı da e, e, hakimiyetleri altına almak istiyorlar. E, dolayısıyla da bu tür çatışmalar meydana geliyor. O bölgedeki tabii e, en e, kuvvetli e, güç Kürtlerin Y P Y D'si ve bunların da silahlı grupları birçok devlet dairesine de şu anda hakim durumda. Hatta kendi okullarında kendi dillerinde artık eğitim vermeye başladılar. Ama diğer yandan ülke genelindeki isyanın bir parçası olan ve yönetime karşı savaşan e, diğer gruplar da e, bu e, gruplardan e, bir takım e, yani grupların hakimiyetinden e, rahatsız ve böylece zaman zaman bu tür karşılaşmalar e, oluyor. Ama tabii bunu e, çok basit anlamda söylemiyorum. Çok şiddetli e, çatışmalara da sahne olabiliyor. Nitekim e, bunlardan bir tanesiydi bu. E, Rakka tarafında, yani e, Rasulayn Rakka'ya bağlı. Rakka genelinde de zaten e, son bir haftadır böyle bir hareketlenme söz konusuydu ve e, El Nusra, El-Kaide uzantılı diğer e, örgütler e, ÖSO'nun e, oradan çıkmasını e, istiyorlardı. Buna karşılık da Özgür Suriye Ordusu da e, yine aynı şekilde diğer grupların e, çıkmasını istiyordu ve hatta e, bir komutanın e, öldürülmesi sonucu Özgür Suriye Ordusu'yla diğerleri arasında bir savaş ilanı da yapılmıştı. Bütün bu karmaşa içerisinde, yani üç tarafı ele alacak olursak El-Kaide, Kürt gruplar ve Özgür Suriye Ordusu arasında böyle bir çatışma ortamı söz konusu ve işte böyle bir boşluk nedeniyle de, yani dediğim gibi devlet otoritesi hiç yok orada. Bundan dolayı da bu tür çatışmalar meydana geliyor ve maalesef biz de etkileniyoruz tabii bundan.
Evet, şimdi tüm bu karmaşa içinde senin de söylediğin gibi haftanın, gelecek haftanın aslında gündemini belirleyecek. Belki de Suriye'de bir ziyaret gerçekleşecek. Birleşmiş Milletler yetkilileri Şam'a gidecekler. E, acaba kimyasal silah kullanılıyor mu diye. Detaylarını dinleyelim senden. Beraberinde bir de bu Resulayn dışında ülkenin diğer yerlerinde e, iç savaşa dair son notlar nedir? Onu da dinleyelim.
Buket, Rakka'dan bahsettik. Diğer illere bakacak olursak özellikle başkent Şam'ın kırsalında çatışmalar devam ediyor ve Kabun bölgesine yönelik olarak ordu çok ağır operasyonlar yapıyor son günlerde. Bunun dışında tabii Cobar, Harasta, Duma her zaman saydığımız isimler. Diğer yandan Humus'ta, Halep ve kırsalında, bunun yanında Halep İdlib hattında da İdlib'in kırsalı Cebelizavi bölgesi muhalifler açısından çok önemli bir yer ve toplandıkları bir yer. İşte buralarda da yine bugünlerde çatışmalar arttı. Aynı şekilde İdlib'ten sahile doğru gidecek olursak, yani Hatay ilimizin alt taraflarına doğru gidecek olursak, İdlib'le Lazkiye arasındaki kırsal bölgede aynı şekilde yoğun çatışmalara sahne oluyor. Bunun yanında tabii Dera ve kırsalında da yine çatışmalar var. Tabii bütün bu ortam içerisinde uzun zamandır devam eden kimyasal tartışmalarıyla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Hatırlayalım, Halep'teki saldırıdan sonra Suriye Birleşmiş Milletler'e başvurmuş, heyet oluşturulmasını istemiş ve muhaliflerin kimyasal kullandığını iddia etmişti. Daha sonrasında muhaliflerin de aynı iddiada bulunması üzerine Birleşmiş Milletler sadece Halep'te değil diğer illerde de inceleme yapmak istediğini belirtince bir kriz doğmuştu ve Suriye yönetimi uzmanların girmesine izin vermemişti.
Bu konuda bir e, zannediyorum bir uzlaşma söz konusu şu anda. Ayrıntıları belli değil ancak e, bir e, kimyasal uzmanı, bir Birleşmiş Milletler e, uzmanının e, önümüzdeki hafta içerisinde başkent Şam'a e, geleceği açıklandı. E, zannediyorum e, bir e, inceleme için ön e, bir takım görüşmeler e, yapılacak. Bakalım daha sonrasında aslında uluslararası toplumu en çok rahatsız e, eden bu e, konuda ne gibi gelişmeler çıkacak, nasıl bir rapor çıkacak nihai olarak.
Evet, yeni güne girerken Suriye'de neler konuşuluyor, Suriye'nin gündeminde ne var sorusuna yanıt aldık. Telefon hattımızdaki T R T Türk temsilcisi Musa Özurlu aktardı detayları. Şimdi aynı soruları yeni güne girerken, yeni güne girerken neler konuşuluyor? Yunanistan'a uzanacağız, Atina'ya gidiyoruz. Evet, canlı yayında Atina'dayız ve karşımızda da T R T Türk temsilcisi Derya Köseoğlu var. Derya, ülkenin gündeminde dün çıkan e, çok yönlü yasa tasarısı var. E, hemen detaylarını senden dinleyelim. Nedir? E, halktan tepkiler var. E, nereye gitmesi beklenebilir o tepkilerinde?
Çok uzun zamandır Yunanistan'ın gündemini oluşturuyordu bu çoklu yasa tasarısı. İçeriğinde ise binlerce memurun işten çıkarılmasını kolaylaştıracak bir takım yasal düzenlemeler yer alıyordu ki bu işten çıkarılacak memurların başında da belediye işçileri ve belediye zabıtaları geliyordu. Tepkiler büyüktü, günlerdir eylemler sürüyordu. Fakat tüm tepkilere rağmen dün gece yarısı mecliste yapılan oylamada e, bu yasa tasarısı meclisten geçirildi. yüz elli bir oy alması gerekiyordu üç yüz sandalyeli parlamentoda geçirilebilmesi için yüz elli iki oy aldı. Yeni Demokrasi ve e, PASOK'un, yani koalisyonu oluşturan iki partinin toplam sandalye sayısı yüz elli beşti. üç fire verildi. Bu aynı zamanda hükümete verilen bir güven oyu olarak da değerlendirildi. Güven oyu sınamasıydı. Biraz çatlaklar da olsa hükümet bu güven oyunu alabildi. Sorunlu da olsa az önce de söylediğimiz gibi. E, bu kredi, e, bu neden önemliydi yasa tasarısı? E, Yunanistan'ın uzun zamandır beklediği yeni bir kredi diliminin e, alınabilmesi için, tahsil edilebilmesi için Troika bu yasa tasarısının mecliste onaylanmasını şart koşmuştu. Ayrıca hemen hatırlatalım, bugün Atina'da yine önemli bir ziyaret var. Alman Maliye Bakanı Wolfgang Schäuble bugün Atina'ya geliyor. Atina'ya gelmesi sebebiyle de yoğun güvenlik önlemleri alındı. Berlin'den Yunanistan'a destek mesajları getirmesi bekleniyor. Aynı zamanda beraberinde Yunan Kalkınma ve Yatırım Fonu'nda kullanılmak üzere yüz milyon euro da getirecek. Bu kredi, bu paralarda küçük ve orta ölçekli işletmelerin desteklenmesi için, düşük faizli kredilerle desteklenmesi için kullanılacak.
Peki bir de son olarak yarına dair bir not aktaralım bugünden. Sen ülkedeki e, borç krizine ve alınan önlemlere ve gelen tepkilere dair son bilgileri verdin ama yarın da Yunanistan'dan Türkiye'ye önemli bir ziyaret gerçekleşecek aslında. Detayları nedir?
Yunan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Evangelos Venizelos dün yarın Ankara'ya bir ziyarette bulunacak, resmi bir ziyarette bulunacak. Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı olarak ilk resmi ziyaret olacak. Ee, kısa ve önemli bir ziyaret olması bekleniyor. Gündemdeki tüm konuların, Türkiye ve Yunanistan'ı ilgilendiren tüm konuların bu ziyarette ele alınması bekleniyor. Ayrıca Yunanistan ve Türkiye arasındaki ticaret açısından da bakıldığında son dönemde önemli gelişmeler vardı. Petrol ürünleri de dahil edildiğinde Türkiye, Yunanistan'ın ihracat yaptığı en önemli ülke, birinci en önemli ülke olarak yer alıyor şu anda listenin birinci sırasında. Bu açıdan da önemli. Zaten Yunanistan kendisine ticaretini geliştirmek için, turizmini geliştirmek için çevre ülkelerden destek arıyordu, işbirliği e, imkanları arıyordu. Bu açıdan da Türkiye'ye e, Venizelos'un yapacağı ziyaretin önemli olması bekleniyor.
Evet, Derya Köseoğlu'na aktardıkları için teşekkür edelim. Hem Venizelos'un ziyaretinden neler beklenebilir sorusunun cevabına bakacağız bugün Türkiye saatiyle on sekizde. Hem de elbette ekonomik krize dair son notları saat on sekizde özel bir yayınla karşınızda olacağız. Yunanistan konuşulacak. Hatırlatalım. Devam ediyoruz.